Arkadaşlar, ben masum şekilde diyelim normal bir Valorant maçı atmak. Arkadaşlar, ben sadece normal bir maç atmak istemiştim ama arkadaşlar günlerden bir gün arkadaşımla vs atayım dedim ve çok komik anlar yaşadım. Normal bir günde normal bir Valorant videosu.
Tıpkı kalbim gibi.
Hadi bakalım, bir dakika daha. Normal bir günde Valorant.
Bak arkadaşımla vs atıyor. Bayağı Valorant, Valorant.
Ne görecekler ki?
Karakterlerin kendine ait özellikleri var.
Ay. Ay oynuyorum ya.
Böyle para yatırdım.
Sen
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Uf, hadi bakalım. Uzun zamandır da video çekmiyorum, alışkın değilim.
Bak bunu farmlayabiliyorsun.
Ya birazcık mikrofona yaklaşabilirse hiçbir şey duymuyorum.
Zavallının tekisin.
Oğlum şu gövdeyi taramayı bırak artık ya.
Ne gövdesi kanka ya. Duvar arkasından headshot koydum, ağlama.
Hayatları ne anlamsız.
<laughs> Kanka ben bir tane bir şey dedim mi var ya.
Bari bana versinler.
Sen de abi.
Titreyin. Kaçın. Ne görecekler ki?
Oğlum 1 vs 1 maçta <clears throat> 1 vs 1'de neden Reyna alıyorsun?
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Sen mal mısın?
Şehrimin bana ihtiyacı.
Jett alacağım 1 vs 1'de oğlum. Oğlum çık artık ya.
Ya sen de ne sabırsızsın. Sabırsız olunca olmaz.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
Milka Milka.
Tamam.
Milka Milka Milka. Aa, olmadı.
Aynı ben.
Olmadı.
Olmamış.
Vuh! Bizde bu iş.
Ya neden bir tane lobiye şey eklersin ki şu sağdaki? Bunun yüzünden şeyi açamıyorum.
Dum seni. Ultim hazır.
Raporu görmekte öyle bir şey de güzel oluyor.
Ağızlarına vurdum.
Hem de güzel oluyor diyor. Neden oluyor kanka?
Ucuzcu.
Kanka ne yapıyorsun?
Ne kanka hadi ya.
Kanka sadece nooblar bu arada öyle tarar, farkındasın değil mi?
Herkesin işi belli.
Ha ne sarmış kanka ya.
Size düşeni yapın da hepsini ezelim.
Evet. Niye taramazsın?
Bakın şimdi.
Uy.
Çekilin yolumdan.
Baba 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 baba. Hadi bakalım ulti vs.
Ben Jett main'im oğlum.
Evet, çok belli oluyor. Çok belli oluyor. <laughs> Jett main'im. Tırnak içinde.
Jett main'im evet.
Bu yarının son turu.
Cebinde tutma.
Tamam.
Nasılsa gidecek.
Main'in ne olduğunu belki de anlarsın.
Lan ne korkak oyuncusun be. Çık be.
Bana korkak dedin ya şimdi. Göreceğim.
Taraf değiştiriliyor.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Phantom oynamak var mı oğlum? Ben asil Phantom aldım. Yeni onunla oynamak istiyorum.
Tamam.
Kara borsa kelebek de var. Gayı vandal da var. Aa!
Al işte seni küçük sıçağın.
Kanka.
Rüzgar, yolu göster.
Pas. Oğlum ben oynayamıyorum ya.
Tamam.
Ucuzcu.
Kanka ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım?
Kanka taramadım kanka, headshot attım ya, ne?
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Headshot mı? Headshot kafa.
Spike'ı aldım.
Neyse hadi. Kanka bak tarıyordum, bak görüyorum.
Kanka duvar arkası tarayayım, ne yapayım?
Ucuzcu.
Zaten oynayamıyorum ya.
Gözü kapalı bile halleder.
Bak sen de biliyorsun, geçen hep yeniyordum.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Ya nasıl hep yeniyorduk kanka, o şeydi.
Zaferi alıp eve dön.
O tek mermiyi çalışmıyor bu arada.
Tamam gel tek mermi challenge o zaman.
Ya hayır hayır kanka. Şimdi kazanmaya başlayınca.
Tek mermi dediğim böyle oğlum.
Ben
Böyle vurmak tek mermi dediğim oğlum.
ha.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Kanka söveceğim ha.
2 saattir kafadan yiyorsun he.
Dakika bak.
2 saattir böyle tak tak vuruyor kafasına ya, 144 yemiş bir de piçe bak.
Spike bölgesine kadar yarışmaya.
Gel bak. Gel bak. Ağlama lan. Ağlama lan.
Hadi.
Ağlamıyor.
Tek mermi ha. Of of, güzel güzel. 10-10 yaptık skoru.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Tamam.
Spike aldım.
Tek mermi ha, bak haberin olsun Ali, sonradan cıvıtmak yok. Kanka hadi çık artık.
Kanka zaman vermiyorsun ya, salak mısın acaba?
Ben Ghost'la uçuyorum kanka.
Yük kalmadı ki.
Ucuzcu.
Aa.
Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Ay çatı.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Hele dur bir, hele dur bir, asilat, asilat.
Bizde bu iş.
Asilat, asilat.
Heh. Hadi bakalım aslında bitiyor o zaman.
Lan dur dur dur. Heh. 7 7.
Kanka tek ben de senin
Ucuzcu.
Aramadım kanka, tara.
göğsünü tarayayım kanka. Kanka göğsünü headshot mı dedin?
Headshot deniyorum kanka, headshot deniyorum. Oraya gidiyor, ben ne yapabilirim?
Herkesin işi belli.
Tamam kanka.
Kanka tek mermi yapıyoruz ya, hadi kanka, sadece tarayarak headshot attım ya.
Üstümüze düşeni yapalım. Hızlı ol.
Tarayarak HS.
Gözüm kaşınıyor.
Tamam kanka.
Tam da olmadık alanda gözüm kaşınıyor. Of güzel.
Kanka ya.
Of güzel. Bir el kaldı, bir el. Kaldı.
Son sayı.
Ben de
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Daha sonra bir tane daha vs atacağız mı?
Zaferi alıp eve dönün.
bakarız.
Of güzel.
Savunucular kazandı.
Başlıyoruz.
Bir tane daha atacağız mı? Bir tane daha atacağız.
Başlıyoruz. Tekrar tekrar. Başlıyoruz.
Tamam. Ben yenersem videonun başlığı berabere kaldık. Ben yenersem o beni yendi diyeceğim o zaman videonun başlığını.
O beni Yendi.
Tamam beni yendi diyeceksin kanka, ne yapayım, yalan yok yani.
Kanka. Bunu göremeyeceğinden
Tamam hadi bakalım beraber.
Kanka bu arada, hayır bu arada bu video komiklik için, tamam mı? Birisinin şey taslaması için değil.
Hala oğlum eğlencesini atıyoruz zaten ya.
<laughs>
Tamam ben yenersem ben kazanıyorum.
Ha, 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 ha.
Ben yenersem berabere. Ben yenersem ben kazanıyorum. Sen yenersen berabere.
Ben yenerim.
Tamam mı? Tamam oğlum sen yenersen berabere, ne yapayım, ben 1-0 öndeyim çünkü.
Tamam o zaman 3 maç atalım.
Çok değil mi lan? Çok değil mi lan?
Ya tamam o zaman ondan sonra şeye geçeriz. Zaten beraber olacağız böyle.
Canlarını iyice bir okuyalım da belki bize bir daha uğraştırmazlar.
Isınma hareketleri. Sen bu oyunu küfredebiliyor musun?
Ah! Tüh! Yazık oldu. Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Hırslanma kanka. Yani hırs zaten daha kötü bir yerde. O yüzden.
Şimdi bir yere odaklandıydım. Şimdi gel bir de.
Ah!
Şimdi geldi. Bir yere odaklanmıştım, o yüzden eli kayıp.
Şimdi geldi. Gerçekten mi?
Bir yere bakıyorum yani mi?
Köşeleri tutun. Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Kanka. Şu yoksayı bir aç, tamam mı, şu hilelerde.
Şimdi
Vallahi şimdi patlamayı
Aa olmadı.
Ay.
Kanka tarıyorsun ama.
Kanka ne taraması?
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Kanka tarıyorsun ama.
Hız kesmeyin.
Kanka o benim kontrolümde olan.
Yoksa
Kanka nereye sıkıyorsun ya?
kim daha güçlüymüş gör.
Kanka ama. Kanka ama sen tarıyorsun mu ben mi yanlış görüyorum ya?
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Kanka taramadı onu. Tarama.
Asil atsana. Asil atsana.
Ya çünkü kanka başka türlü o adamı vuramıyor. Tabii yani. Ne yapıyorsun lan?
Ay ay pardon. Kusura bakma özür dilerim. Kusura bakma özür dilerim. Sen de vur biraz. Kaç. Tamam oha 20 kaldı kanka.
Ay. Ah be, sen bana bir kafa vur. Onunla değil ha.
Senin kaç canın var?
Benim şu anda 72 var.
Aa lan.
<laughs>
Gel gel bir el vereyim gel.
Rüzgar, yolu göster.
Löps diye kafama yedim ya lan.
Gel gel bir el vereyim. Gel lan gel vur. Gel lan arkandayım.
Gelemem.
Hadi bakalım ben robotum.
Aa, aynı ben. Bir nokta seçip saldırıyorum.
Asil at asil at.
Kanka.
Asil at lan.
Şimdi neden atayım kanka?
Ah! Yük kalmadı ki.
Ay.
Lay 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 ben bir gümüş eloyum. Ben gümüş elonun oyuncusuyum. <clears throat>
Lan dur. Ah be.
Aa kanka tarıyorum tarıyorum.
Sonunda.
Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Tarıyor. Ya bu arada tarıyor.
Tarıyorum kanka.
Ama
Kanka gardiyan al kanka gardiyan al sen tarıyorsun ya.
Hayret, hiç fena değildi.
kanka tamam.
Gardiyan gel.
Ya oğlum gardiyan olsun bu arada ya. Çünkü şey.
Aa bak. Gardiyanla seni güzel ederim.
Ah!
Ya gerçekten.
Headshot yedi lan. Aa, o gardiyanını da alayım bakayım. Aa bak, al bak, gardiyanını da alayım bak.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Snap time, snap time.
Okey.
Şimdi planımız ne?
Alright. Anlamıyorum ben seni.
See you later. Hop hop. Ne yapıyorsun dayı?
Ah!
Of uy.
Bak sen 126 giymişsin, gördün mü kanka? Bir saattir bunu yapıyorsun sen de işte.
Tamam, ben de headshot yapabilirsin.
Rüzgar, yolu göster.
E yapabilirsin. E yapabilirsin.
Evet. Tamam o zaman ben odaklanıyorum.
Oo.
Ah! Bizde bu iş. Uçalım.
Artık adına.
Ah!
Ucuzcu.
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma, nasılsa gidecek.
Kanka bir el şerif gel. Kanka şerif gel bir el.
Ah!
Headshot. Headshot yedi.
Ah!
Ucuzcu.
Oğlum elime Guardian.
Taraf değiştiriliyor.
Kanka benim de öyle ya. Kanka benim de öyle ya. Bir daha şerif gel.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
Son bir kez. Bir daha şerif gel.
Tamam. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Son bir kez. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha. Hasar görmemezlik mi açtın lan, o ne?
Ve kapanış. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Tamam tamam gardiyan. Tamam tamam gardiyan.
Oğlum ben hep oradan ondan oraya geçiyorsun lan. Oğlum bak bir karar ver valla Adana'ya gelir döverim seni.
Adana'da değilim ki ben.
Neyse neredeydin lan sen, Ankara'da?
İstanbul, İstanbul.
Ha İstanbul'a gelir döverim seni.
Ankara sonum.
<laughs> Sen
Bak zaten Bursa'ya geleceğiz biz.
Sen mi beni geçecektin?
şaka mı?
Bak zaten Bursa'ya geleceğiz, seni patoz ederim ha.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirdim.
Lan 6'ya 8 sus lan sus, odaklanmam gerekiyor.
Of güzel, of güzel.
Ya bu nasıl bir şey?
Of güzel, of güzel.
İçim içime sığmıyor.
Kesin bir tane daha vs girdik, bundan sonra söz vereceğim.
Hadi işim gücüm var. Çok eğleneceğiz.
İkinci VS'miz bu, ikinci VS'miz bu. Bu bitince ölecek. Hayır hayır, ben tamam. Ya ne alakam ya?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek bir yer değil.
Ya ne alakam ya? Gel lan buraya.
Lafı da alıp eve dön.
Gel.
Gel buraya, çık çık çık. Çık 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 çık. Ya ne kadar korkak oyuncusun oğlum, çıksana. Of yavaş ya.
Oğlum yeter artık.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Kanka 2 saate gelmiyor lan. Ghost Touch gel işte benim gibi ya. Çık kanka oha.
<laughs>
Çık lan. Dur tek mermi bırakayım da sen gör. Gel tek mermi bırak. Aa.
Yazık oldu.
Aa.
Arkanızdayım.
Aa.
Gel lan.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Şerif gel lan.
Kanka. Hayır kanka, şeref falan değil Guardian.
Şerif gel lan. Ya of tamam be. Kanka sen yukarıda değil miydin ya?
Aa, kassanız alırdınız belki.
Kanka kafayı vurmaya çalışacak.
Heh, herkesin işi belli.
Kanka ben de onu demiştim sana bak.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini...
Şu anda ekran kayıtlarda kanka, ben de sana sadece bak.
Tamam Vandal oynuyor. Tamam full Vandal. Tamam. Tamam operatör gel, operatör gel efendim. Efendim olur olur, operatör gel. Tamam. Tamam ölmüyor. Ya ya.
Ya kanka sen var ya ne şerefsiz ne yapacak ya.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Şans ya şans.
Ya oğlum 2 saattir burada bak bir tane silahtan kaybediyor, diğerine geçiyor.
Konuşma bir çık sen. Aa!
Al işte seni küçük sıçağın. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Aa, sen bekle gel lan buraya. Sen bekle gel lan buraya. Çek OP'yi gel buraya.
Hızlı ol.
O neydi oğlum?
Ya gittim işte buradan böyle anasını satayım.
Burası.
Kanka orada değil misin lan? Abi sen nereye çıkıyorsun?
Son sayı.
Ya fake atıyorum oğlum, fake anlamadım mı?
Bitirelim şu işi.
Fake atıyorum sadece.
Dikkat edin.
Bunu da alırsan berabere kalıyorsun.
Bakın şimdi.
Lan hayır bu değil.
Yedin mi lan? Aa.
Yedim lan.
Yazık oldu.
Saldıranlar kazandı.
Arkadan bacağımdan mı yedim?
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Nereden yedim? 5 canım kaldı.
Tamam hadi şimdi berabere kaldık. Ben gidiyorum. Sen kapanışı yap, video paylaş, ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
Tamam, kapanışı yap öyle gideyim hadi.
Tamam hadi. Tamam.
Mal mısın oğlum, o nasıl kapanış? Mal mısın oğlum? O nasıl kapanış? Neyse tamam hadi videoyu paylaş da ben izleyeyim.
Tamam hadi.
Tabletten.
Tamam. Hayır hayır.
İzleyeceğim. Hadi yorum da yazacağım.
CapCut'tan azıcık biraz izleyeceğim bak. Çok
Tamam onu yaparız hadi görüşürüz hadi.
Tamam hadi görüşürüz.